Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir turşu tarifi vereceğim. Brüksel lahanası turşusu yapacağız. Evet, malzemelerimi hazırladım. Şöyle brüksel lahanası, 2-3 adet havuç ve şöyle orta boy bir kavanoz tercih ettim. 1 su bardağı sirke, sarımsak, kaya tuzu, limon tuzu ve şekerim var. Brüksel lahanalarımı güzelce yıkadım, temizledim ve bir miktarını kavanozuma koyuyorum. Bir miktar brüksel lahanasını kavanozuma koyduktan sonra havuçlarımı doğramaya başlıyorum. Şöyle bir aparat yardımıyla havuçlarımı doğruyorum. Şekilli olsun diye böyle bir aparat tercih ettim. Sizler bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Havuçlarımın hepsini de doğradım. Şöyle 4 adet kadar havuç doğradım. Ve kavanozuma yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle havuçlarımı orta kısma yerleştirdim. Turşuda havucu çok seviyorum ben. O yüzden havuç tercih ettim. Şöyle kalan lahanalarımı da kavanozuma dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle bir adet de limonum var. Limon doğruyorum arkadaşlar. Dilerseniz limon suyu da koyabilirsiniz. Şöyle kavanozumun en üstüne gelecek şekilde limonlarımı koydum.
Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı şeker, 4-5 adet sarımsak, 1,5 tatlı kaşığı kaya tuzu, ben çekilmiş kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar da limon tuzu koyuyorum. Ben bu turşuda elma sirkesi kullandım. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Kaynatıp soğutmuş olduğunuz ya da içme suyunuzdan kullanabilirsiniz. Ben hazır içme suyu kullanıyorum şu anda. Kavanozumun yüzeyine çıkacak kadar suyumu ilave ettim. Suyumu da ilave ettikten sonra kapağımı sıkıca kapatıyorum. Evet arkadaşlar, turşumuz hazır. Yaklaşık 3 hafta sonra turşumuzu tüketmeye başlayabilirsiniz. Turşumuzu serin ve kuru yerde saklayınız. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.